Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Avcısı kanalından ben Berke. Bu geçen gün yaptığımız Zula oyununun şimdi challenge'ını çekiyoruz. Şu anda Samet'in e, Instagram'ındayız arkadaşlar. Şuradan Instagram'a girelim.
üç, iki, bir, başla.
Evet, girdik. Ne yapıyorsun? Can... Dur. Ya yine yazmayı tıklamayı unuttum. Ne yapıyorsun canım? Dedik. Evet, hemen geri çıkalım. Şuradan ekle. Aşağı. Kaç dakika, kaç saniyem kaldı?
kırk,
İleri. Oo, daha varmış. Evet, hadi. Bebek.
otuz saniye.
Merhaba. Evet, hemen geri çıkmamız lazım. Son otuz saniye. Fatma, Fatma, Fatma. Aa, hayır, tıklayamadım. Heh, ileri. Aa, Fatma. İleri.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Canım merhaba. Aa!
Evet arkadaşlar, süresi bitti.
Attım. Onu attım. Onu attım. En sonuncuyu da attım.
Şimdi bakacağız arkadaşlar.
Sonuncuyu da attım arkadaşlar.
Hemen birisinden cevap geldi bu arada. Deli misin diye.
Evet, birisinden cevap geldi. Kimden geldi? Lan niye kapattın? Arkadaşlar şimdi e, video attı. Şu anda kesildi. Onun bilgisayarından çıktım yani. Videomu beğendiyseniz e, like butonuna bas, e, basmanızı öneririm. Daha fazla e, challenge videosu istiyorsanız videomu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi günler arkadaşlar.